Bir dönem bir yere gitmesek olur mu? Ayaklarım mahvetti.
Niye? İyi ki gittik bence. Herkesi tanımış oldum böylelikle.
Of, ayaklarım şişmiş resmen.
İyi, dinlenirsin şimdi. Bu arada aklında kalmasın. Herkes sana bayılmış.
Hmm, ben de inandım.
Neden? Yani neden inanmış?
İnanmak isterdim ama bakışlarını gördüm. Ne içten içe neler düşündüler Allah bilir.
Bak, kim ne düşündüyse düşündü. Kim ne söylediyse söyledi, boş ver. Zaten sen bütün gece pek umursamıyormuş gibi davrandın.
Onu nereden çıkardın şimdi?
Balkonda bir çocukla konuşuyordunuz. Ne konuşuyordunuz siz?
Sen de kapının önünde kadınlarla konuşuyordun. Ne konuşuyordunuz siz?
Seni. Ben her zaman ve her yerde sadece seni konuşuyorum.
Ben ayaklarıma buz tutacağım. Çok fenalar.
Önce soruma bir cevap ver de.
Timur sana yorgunum diyorum. Niye uzatıyorsun?
Bundan sonra seni bir yere götürdüğümde lütfen yanımdan ayrılma. Öyle sağda solda tanımadık delikanlılarla konuşunca pek hoş durmuyor.
Beni rezil etme diyorsun yani.
Aslında kendini rezil etme diyorum.
Timur istersen bir de tasma tak. Öyle gezdir. Belki rahatlarsın.
Seninle kibar kibar konuşuyorum. Direnme, söz dinle.
Sen de beni çocuk gibi azarlamayı bırak. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
O çocukla ne konuşuyordunuz? Bir de benim olduğum tarafa bakıp bakıp gülmeler falan.
Hala uzatıyorsun ya. Gerçekten saçmalıyorsun.
Saçmalıyorum öyle mi?
Evet saçmalıyorsun.
Gel buraya.
Ne diyorsun sen ya?
Gel buraya. Yasemin, ben gelirsem oraya hiç iyi olmaz. O yüzden sen gel buraya.
Yorulmadın değil mi kızım?
Hayır.
<laughs> Tamam. O zaman şurada da senin yaşına uygun kıyafetler var. Onlara da bakabiliriz.
Anne bak, Yasemin ablanın elbisesi gibi. Sen de giysene, çok güzel olursun.
Aşk olsun kızım, ben güzel değil miyim?
Güzelsin. Güzelsin tabii de. Neyse hadi gel anne, giy.
Kızım pahalıdır bu. Olmaz öyle şey.
Hadi anne, bir şey olmaz.
Bana olmaz bu.
yirmi dört seksen yedi.
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Bir soğuk geldi sanki ya burası.
Ben şömineyi yakayım.
Ablacığım iyi misin? Her şey yolunda mı? Eniştemle aranız mı bozuk?
Yo, niye öyle bir şey söyledin ki şimdi?
Yani bilmem, bir durgunlaştın sanki.
Seni özlediğimdendir. Yoksa başka bir şey yok.
Tamam. Şu sınavlar bitsin atlayıp geleceğim söz.
Tamam. Hadi görüşürüz yine. Öpüyorum çok.
Görüşürüz.
Ev buzhane gibi. Ya ısınmak için yani, öyle bakma. İçersin değil mi?
Görevdeyken içmem.
Görevdeyken mi? Dağın başındayız. İncin top oynuyor, hava buz gibi. Ah.
Isrardan hoşlanmam Yasemin Hanım.
Ben de reddedilmekten hoşlanmam. Hadi. Hayır ne yani? Tek başıma gündüz vaktimi mi içireceksin beni alkolikler gibi? Al iç şunu. Hem bence bu kadar sıkıcı bir adam değilsin sen.
İçmeyince insan sıkıcı mı oluyor?
Hayır, içinden geldiği gibi davranmayan insanlar sıkıcı oluyor. Al birkaç yudumdan sarhoş olmazsın, merak etme.
Anne hadi ben de bakacağım.
Kızım ne bileyim yani bu pek benlik değil. Dur ben de büyük aynada bakayım.
Anne dur ben bakmadım.
Hiç, bir, benlik bir şey değil bu yani. Zaten but oldu falan böyle. Beğenmedim yani. Sence güzel oldu mu?
Yani.
Neyse canım zaten çok pahalı bir yer burası. Biz hiçbir şey alamayız buradan. Ne işimiz var ki burada zaten anlamadım. Bilmiyorum.
Biraz yavaş için bence.
Niye yavaş içeyim Adem?
Timur Bey geldiğinde sizi böyle bulmasın.
Bulursa ne olacak? Hı? Aklına saçma sapan şeyler mi gelecek bizimle alakalı? Ondan mı korkuyorsun?
Sence pişman mı? Seni tuttuğuna. Sen sürekli benim etrafımdasın ya. Peşimdesin, dibimdesin. Hani rahatsız oluyor mudur Timur?
Bence onun tek düşündüğü sizin güvenliğiniz.
Ben fazla içtim galiba. Benim biraz hava almam lazım. Teşekkür ederim. Ama bu zaten senin işin. Yani özel bir şey yapmıyorsun. Ama ya ben düşmek istiyorsam Adem? Ha? Niye bırakmıyorsun? Niye öyle bakıyorsun bana?